It looks like you lost another one.
Arabam siyah, gözler ise kara. Bütün gözler üstümde, kara gölge gibi çöker üstüne. Beyazlara bürünme, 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 bürünme. Yoksa çocuk üstüne çöker kara gölge. Siyah bulut, siyah güneş, hepsi de bir leş. Beyazlara bürünme, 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 bürünme. Siyah kefen, siyah tabut, karanlık bir boşluk, içinde kaybolup gidersin, gittiğin yerde bitersin. İçinde kaybolup gidersin, gittiğin yerde bitersin, bitersin. Karanlık şehir içine alır seni de, girersin o girdabın içine. Sakın ha şikayet etme haline, alışman lazım cehennemin dibine. Beyazlara bürünme, bürünme, bürünme.